Ee, bir tane de e, ortaokul öğrencisi vardı programı kullanan. Ee, bu bu öğrenci Cem e, Aydar e, adı da ve e, İngilizcesi hani pek de iyi değildi. Devlet okuluna gitmiş bir öğrenci zaten normal. Hani işte devlet okulunda ne kadar öğretiliyorsa o kadar e, öğrenmiş bir e, kişi ve programı dokuz ay boyunca her gün kullandı. Çünkü e, babası ya da annesi hep ya arkasında oturdu ya da onu iyi takip etti. E, Cem de sorumluluğunu e, bilmese bile e, kendi kendine olmasa da bir şekilde oturdu ve programı uyguladı. Zaten burada önemli olan programı uy- uygulanması. E, ve programı uyguladı dokuz ay boyunca. Sonrasında araya lise serüveni girdi. İşte orta son girdi. Sınavlara hazırlandı. Liseye gitti. Liseden sonra da normal hepsi devlet okuluydu bunların. Üniversite sınavına gireceğinde bundan bir yıl önce söylediği şey şu. E, Cem'in öğretmenlerinin söylediği şey şu öncelikle. Cem'in İngilizcesi müthiş aksanlı ve çok güzel. Sınıftaki en iyi, hatta okuldaki en iyi ve kendini çok iyi ifade edebiliyor, çok iyi anlıyor, çok iyi yazıyor. Gerçekten e, aksanı da kullandığı dil de e, anlama biçimi de e, olağanüstü dedi öğretmenler diyorlardı. Cem de şey diyordu, ben üniversitede yüzde yüz İngilizce olan bir üniversiteye gitmek istiyorum diyordu. Devlet okulundan mezun olan bir kişi için e, bunu söylemek oldukça güzel. Yani bu özgüvenle e, adım atıyor olmak e, oldukça önemli. Bir de Cem için şu önemi de vardı. Bu programı kullanmak İngilizce geliştirdiği gibi okuduğunu anlama, yani beynin işitsel bölümlerini geliştirdiği için okuduğunu anlamayı da geliştiriyor ve aslında bu paragraf okuyup anlamaları da geliştiriyor ve Cem'in e, iyi bir üniversite ve iyi bir lise kazanması için de e, aslında e, program ön ayak oldu diyebiliriz.